İdeolojiler serisinin sonunda farklı bir ideolojiyle devam ettiğimiz, üretim araçlarının ortaklığının söz konusu olduğu, çöpçüyle doktorun aynı maaşı almadığı sosyalizm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sosyalizm yelpazenin sol kısmında yer alan, birleştirmek, paylaşmak anlamına gelen sociare'dan türemiş bir kavramdır. Fakat sociare İngilizce'de aslında toplum anlamına da geliyor. Sosyalizm terimi ilk defa bin sekiz yüz yirmi yedide Birleşik Krallık'ta yayımlanan Cooperative Magazine dergisinin bir sayısında yer almıştır. Fransa'da Henry de Saint-Simon ve Birleşik Krallık'ta Robert Owen'ın takipçileri de kendilerini sosyalist olarak nitelendirmiştir. Yani Marx'tan daha önce. Sosyalizm genel itibariyle kapitalizme, liberal ekonomiye ve vahşi kapitalizme, işbirliği, üretim araçlarının ortaklığı ve İ M C bağlamında muhalefet eden kolektif bir ideolojidir. Sosyalistlerin ve sosyalizmin kırmızı çizgisi toplumsal eşitliktir. Birlik, beraberlik, gelişme ve bilimum toplumsal pozitif kavramların hepsi toplumsal eşitliğin garantisi altında yaşayabilecektir sosyalistlere göre. Sosyalizm, daha doğrusu sol, kendi içerisinde çok fazla fraksiyonlara ayrılan ideolojik kutuptur. Hatta bu günümüzde de hala tartışılan, aklıma birkaç tane video geldi. Mesela
Bırak palavrayı.
Hadi bakayım. Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin. Döneksin.
Sensin dönek, terbiyesiz herif.
Döneksin. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Sen,
Beyefendi sen ne dedin?
yetmiş iki yılında.
sensin dönek.
Evet.
Sen on iki Eylül
Döneksin.
Ahlaksız.
gel on iki Eylül geldiği için.
Döneksin.
Evet. Göreceksin, göreceksin.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Yirmi...
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım. Te... Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak
Doğu be.
Savunmadım.
bak bak bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim sana.
Doğu rahat olsana.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Aa.
Bir tane vururum şimdi.
Terbiyesiz.
gibi. Bu da aslında solun birleşememesinin bir örneğiydi. Her ne kadar temellerini Platon'a kadar götürebilsek de bütün ideolojiler gibi olduğu gibi sosyalizm de aslında on dokuzuncu yüzyılın bir ürünüdür. Liberalizm, liberalizm ya da burada. Liberalizm videolarında da bahsettiğimiz gibi liberalizm kavramını da aslında on ikinci, on üçüncü, on dördüncü yüzyıla kadar temellendirebiliyorduk. Ama yine de ortaya çıkışı on sekizinci yüzyılda. Sosyalizm de liberalizm gibi aydınlanma projesinin bir ürünüdür. Aslında bazı konularda ortak fikirlere ve ortak argümanlara sahip olsalar da sosyalizm liberal ekonominin bir eleştirisidir ve kapitalist düzenin de hiltisidir. İlk sosyalizmin niteliği insan dışılığa tepki olarak değerlendirilebilir. Bu tepki sert yaşam ve çalışma koşullarına, ücretlerin düşüklüğüne, çalışma saatlerinin uzunluğuna ve çocuk işçiliğin yaygınlığına karşı verilmiş tepkilerdir. Bu sebeplerin ışığında ilk sosyalistler bu düzene karşı radikal ve devrimci bir alternatifin gerekliliğini savunmuşlardır. Yani bu düzenin yıkılması gerektiğini, bu düzeni de devrimle yıkabileceklerini iddia etmişlerdir. on dokuzuncu yüzyıl biterken değişen dünya ile beraber sosyalizm de değişmiş ve şekillenmiştir. Bu değişim ve şekillenme çeşitli bölünmelere yol açmış ve günümüzde hala adı geçen, videonun başında da bahsettiğimiz çeşitli fraksiyonlara yol açmıştır. Bu fraksiyonları ideolojiler serisinde incelemeye devam edeceğiz. Videoyu bitirirken sosyalizmle komünizm arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Sosyalizm, komünizmin prefazıdır. Yani hazırlayıcı aşamasıdır. Birbirlerinden hem farklı kavramlardır, bir o kadar da birbirleriyle entegre, iç içe olan kavramlardır. İdeolojiler serisinden Sosyalizm Part bir bu kadardı arkadaşlar.
İdeolojiler serisine buradan ya da buradan, onu tam çözemedim hala. Yavaş yavaş. İdeolojiler serisine ya buradan ya da buradan ulaşabilirsiniz diğer videolar için. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, paylaşmayı, telgraf çekmeyi, mail atmayı, fax çekmeyi unutmayın efendim. Bir şekilde bir, bir varlık gösterin yani. Lütfen rica edeceğim. Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yaşasın ırkımız. Burada müzik giriyor.